Kübra dizisi Yağmur Taylan ve Durul Taylan'ın yönetmenliğini üstlendiği ve ayrıca Avşin Kum'un aynı adlı romanından uyarlanan bir Netflix dizisidir. Bu dizi iki sezondan oluşuyor ve ben de iki ayrı video şeklinde anlatmak istiyorum. Ondan dolayı öncelikle birinci sezondan başlayacağım. Gökhan İstanbul'un arka mahallelerinden birinde yaşayan bir genç. Normalde Gökhan'ın seküler bir yaşam tarzı vardı ama askerlikten sonra bakış açısı, dine karşı olan tavrı, yaşam tarzı değişiyor. İslam'a uygun bir şekilde yaşamaya başlıyor. Bu değişimin sebebi ise Gökhan'ın asker arkadaşlarıyla kaldığı karakolun bombalanması ve herkesin şehit olması. Tabii orada tek bir kişi sağ kalıyor. O kişi ise Gökhan. Bu olaydan sonra Gökhan'ın hayatı değişiyor. Karakol baskınında hayatta kalmasını Allah'ın bir planı olarak görüyor. Hayatta bir amacı olduğunu düşünüyor. Ve o gün Gökhan için farklı bir şey oluyor. Telefonunda üye olduğu bir sohbet aplikasyonundan Kübra adlı birinden aplikasyonda ismi Semavi olarak yazılan Gökhan'a sen farklısın mesajı geliyor. Tabi Gökhan mesajı umursamıyor. Sevgilisi olduğunu yazıyor. Ama Kübra'dan gelen mesajlar mesela kalbinin sesini dinle, gözlerini aç, aklının mührünü çöz tarzındaki geleceğe yönelik mesajlar Gökhan'ı korkutuyor. Gökhan uygulamayı siliyor, uygulama kendiliğinden yükleniyor. Uygulamada kaza ve kaderden kaçınılmaz yazıyor ve o ara bir trafik kazası oluyor. Ve bir gün aplikasyondan şöyle bir mesaj geliyor. İmtihan vakti geldiğinde Rabbine yüz mü çevireceksin? Yoksa sebat edenlerden mi olacaksın? Sonrasında bir konum mesaj olarak geliyor ve Gökhan konuma gidiyor. Orada kardeşi Gülcan'ı görüyor. Babalarının ölümünden sonra Gülcan psikolojik anlamda çöküşe uğramıştı. Ve o gün de intihar edecek. Yüksek bir binadan atlama girişiminde bulunurken Gökhan bir yandan onu izleyip diğer yandan da ağlıyordu. Sessiz bir şekilde yapma Gülcan diyordu. Ama hiçbir şekilde ona engel olmadı. Çünkü Gökhan Rabbine teslim oldu. Uygulamadan gelen mesaja uydu. İmtihanı olduğunu düşünerek Rabbi ona bir şey demeden hareket etmedi. Ve o ara Gülcan'ın telefonundan babasının sesi yükseldi. Senin hiçbir suçun yok. Beni seviyorsan yaşayacaksın güzel kızım. Bu sesten sonra Gülcan intihardan vazgeçti. Ve Gökhan artık tamamen seçilmiş bir kişi olduğunu anladı. Ailesine Allah benimle konuşuyor dedi. Tabi buna inanmayanların olduğu gibi mesela sözlüsü Merve ve annesi, tabii ki başta kardeşi Gülcan olmak üzere ona inananlar da vardı. Gökhan kahvehanelere gidip insanlara Allah'la konuştuğunu anlatmaya başladı. Videolar çekip internete attı. Mucizeler gösterdi. Akılla, dini bilgilerle hiçbir şekilde açıklanamayan bu mucizelere inananların sayısı günden güne artmaya başladı. Artık herkes Gökhan'ı tanıyordu. İnsanlar tarafından seçilmiş kişi olarak, semavi olarak anılmaya başladı. Gökhan ve ona inananlar İnsanlara yardım etmeye başlıyorlar. Gıda yardımı, ameliyat masraflarına yardım, ayrıca çocuk bile okutuyorlar. Semavi Vakfı adında bir vakıf kuruyorlar. Gökhan her ne kadar peygamber olmadığını söylese de o modern zamanın peygamberine, mesihine, tarikat liderine, şeyhe dönüşmeye başladı. İkinci bölümde de göreceksiniz ki insanlar Semavi'ye dokunuyorlar. Onu kutsallaştırmış durumdalar. Aslında burada inanç ve toplumsal sorgulama yapmamız gerekiyor. Ki bence dizinin bize göstermek istediği kısımlardan biri bu insanların Gökhan'a, onun düşüncelerine, Allah'a inanmaları, bunu sonuna kadar desteklemeleri, buna uygun bir yaşam tarzı yaratmaları. Film aslında bu insanların görünürde güçlü bir inanca sahip olduklarını gösteriyor. Ama bence tam tersi. Aslında toplum yapısının ve toplumun inanç yapısının zayıflığından kaynaklı bir durum bu. Çünkü ortada bir düşünce var ve bu düşünce sorgulanmadan, araştırılmadan, üzerine kafa yorulmadan toplum tarafından kabul ediliyor. Toplum o düşünceye körü körüne bağlanıyor ve en kötüsü o kişiye de körü körüne bağlanıyor. Yani ben filmi izlerken ortada Allah göremiyorum. Gökhan'ın Allah'ın ta kendisi olduğunu görüyorum. Ondan dolayı bir kişiyi nasıl savunduğumuz, nasıl desteklediğimiz, bir kişiye inanıp inanmadığımız nasıl önemliyse ona nasıl inandığımız, onu nasıl konumlandırdığımız da önemli. Hayatımızda yer yer bunu sorgulamamız gerekiyor. Çünkü bunun dozu aşıldığında bu dizideki gibi bir insanı kutsallaştırabiliriz. Tabu haline getirebiliriz. O kişiye, nesneye, olguya, olaya tapabiliriz bile. Bence bizi inandığımız şeye yakınlaştırdığını düşündüğümüz kişilere ve kurumlara duyduğumuz ilgide aşırıya kaçarsa, odak noktamız şaşarsa, o kişi ve kurumlara körü körüne bağlanırsak inandığımız şeye yaklaşmayız. Aksine uzaklaşırız. Buna güzel bir örnek vermek istiyorum. Bir zen ustasının cenaze töreninde tabutun ardından binlerce mürit yaşlı gözlerle yürüyormuş. Bir başka zen ustası bu manzaraya bakarak bir ölünün arkasından ne kadar da çok yaşayan ölü gidiyor demiş. Böyle bir toplumun yapısını da şöyle bir sözle ifade etmek istiyorum. Tolstoy'un ifade ettiği gibi düşünmeyi öğrenebilmiş hiç kimse bir şeye körü körüne inanmaz. Filme geçelim şimdi. Güzel şeylerin olmasının ötesinde yanlış şeyler de olduğunu göreceksiniz. Kavgalar oluyor, ölenler, yaralananlar, devreye polisler giriyor. Özellikle komiser Kara Gökhan'ı takibe alıyor. İşin aslını öğrenmek için Gökhan'ı sorguya çekiyor ve hiçbir şekilde Gökhan'ın peşini bırakmıyor. Ve bir gün Adem adlı biri Gökhan'ın yanına gelip onunla konuşmak istediğini söylüyor. Ve Kübra'yı biz yarattık diyor. Birinci sezonun sonunda biz de Gökhan'la birlikte aslında Kübra'nın bir yapay zeka programı olduğunu öğreniyoruz. Kübra'nın asıl yaratıcısı Amerika'dan gelen bir yazılımcı olan Berk'tir. Berk bir gün Kübra'ya gücü eline geçirmesini söylüyor. Ve Kübra'ya ulaşabileceği her alanda her bilgiye erişmesi görevini veriyor. Kübra ise Tanrı'yı oynuyor. Toplumu inandıklarıyla, diniyle kandırıyor. Bu yapay zeka Gökhan'ın da içinde bulunduğu 86 kişiye sen farklısın mesajını atıyor. Ve içlerinden ona bağlanan, inanan kişiyi seçiyor. Yani Gökhan'ı.
Bunu öğrenen Gökhan'ın nasıl bir tepki vereceğini merak ediyordum. Çünkü gerçekten Kübra'nın Allah olduğuna inanan birinin bunu öğrendikten sonra topluma açıklaması gerekiyordu. Topluma doğruyu anlatması gerekiyordu. Ama Gökhan tam tersini yaptı. Bu durumu devam ettirdi. Bu olayı öğrendikten sonra şöyle bir şey söyledi. Demek ki Allah mesajını bana iletmek için sizi aracı seçmiş. Kübra'yı yaratmanız için size gereken aklı vermiş. Ve siz de aslında görevinizi yapmışsınız. Birinci sezonu bu şekilde bitirmek istiyorum. Devamı için diğer videoda görüşmek üzere.